Bayramı'nın bugün Arife günü, yarın Ramazan Bayramı'nın ilk gününü kutlayacağız. Deprem bölgesinde ilk andan itibaren buradaydık. Ramazan ayı boyunca da buradaydık. Peki Kahramanmaraş'ın bayramda neyi meşhur? Deprem öncesindeki gelenek aslında devam ediyor. Kahramanmaraş'ın bayram çöreği meşhurmuş. Biz de soluğu çörekçide aldık. Ee, şimdi çörekçi abimiz Ahmet Gürdal'a soracağız. Efendim öncelikle çok geçmiş olsun diliyorum sizlere.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Çok kaybınız var mıydı efendim depremde acaba?
Var. Akrabalarda var. Çekirdek ailede yok da akrabalarımızda çok.
Peki başınız sağ olsun efendim. Bu e, Maraş'ın geleneğiymiş bayram çöreği. Geleneği devam ettiriyorsunuz ve benim gördüğüm kadarıyla da yoğun bir e, çörek hamuru var. Hummalı çalışıyorsunuz. Vatandaşlar bayram çöreği almak için sırada. E, malum yarın bayramın ilk günü. Bu e, çöreğin e, özelliği nedir acaba?
Bu çö- Maraş'ın çöreğinin özelliği e, önceden beri Osmanlı'dan gelen bir şey bu. Maraş'ta. E, e, yumuşak çörek deriz buna. Ba- Başka yerde de çıkmaz zaten bu. E, vallahi
Peki e, tatlı tuzlu çeşitleri var mıdır bu çöreğin?
var. Tatlı tuzlu çeşitleri var. Tereyağlı çeşitleri var.
Siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Baba mesleği midir?
kırk yıldan beri dede mesleği bu.
Siz üçüncü kuşaksınız o zaman.
Aynen. Aynen. Biz üçüncü kuşağız. Aynen öyle.
Bayağı yoğunluk var. Ya deprem öncesinde daha da yoğundur diye tahmin ediyorum ama hala bu geleneğin depremden sonra da burada olan vatandaşların ilgisi sizi mutlu ediyor mu abi en azından bir nebze de olsa?
Ya tabii etmez olur mu ama işte gene de içimiz buruk. Yani bayram yapıyoruz demiyoruz gene de biz buna. Çünkü e, cenazelerimiz var hep. Onun için yani ha, yapmak zorundayız. Hayat devam ediyor gene de.
Peki çok sağ ol abicim. Çok teşekkür ediyorum. Ben seni işinden daha fazla alıkoymayayım. Burada yoğun bir çalışma var.
Uykusuzum. Ondan dolayı dünden beri çalışıyoruz yani.
Çörek mi yapıyorsunuz?
Aynen çörek. Yani insanları yetiştirmeye çalışıyoruz yani.
Peki Allah kolaylık versin abi. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda burada yoğun bir çalışma var. Çörekçi'de Kahramanmaraş'ın bayram çöreği meşhur dedik. Deprem öncesinden devam eden gelenek abimizin de söylediği ve bizim de gördüğümüz gibi devam ediyor. Yarın Ramazan bayramının birinci günü vatandaşlar bayramlaşırken bayramlaşmaya gelenlere, misafirlere bayram çöreği ikram etmek için burada hummalı bir çalışma sürüyor diyelim ve sözü buradan size bırakalım.